Tamam. Yayın GG oldu, yeniden açtım. Sen benim yayına mı bakıyorsun?
Yo. Benim yayın kapanıyor. Abi internet ne?
<laughs> Bu nasıl bir şey bu? Ha, insanlar böyle bir gamble machine görememişler diye. Ama bugün internetten bir adam gibi gamble oynatamadım.
Ya sen her gün batıyorsun böyle ya.
Batman bu arada.
Bat ya.
20 May kazanacaktım, sen maçını ellemeydin.
Ya abi git yalancı.
Apo sen oynadığında kaç geldiydi onu söyle bana. Ona göre söyleyeceğim sana kazanacağım mıymışım kazanmayacağım mıymışım.
Yo 7 geldi.
Niye kaç geldi? Bence bastın ya. <laughs>
Yo sadece yo hatırlıyorum.
Boş ver hadi, canın sağ olsun. Ama sonraki sefer makineye elleme lütfen.
Hayır onları çalma. Hayır.
<laughs> Haydi gel ye. Haydi. <laughs> Ender chest'e koydum zaten tekin boş boşuna kıma kıma kıma.
Kovalarım seni.
Dost dostlarımı buraya koyacağız. Bekle bekle bekle. Nasıl?
Bekle ben bir şey arıyorum. Onu bulursam çok eğleneceğim.
Tabela gene gitti va. Ben en son çok kaybetmeye bakayım baştan makineleri değiştireceğim. İnternet çöktü. Allah'ım. İnternetten ne çekeyim? Allah'ım. Abi çıktı mı?
Aa, TikTok. Ento.
Apo beni biraz bırakacağım. Bak gene maşını elledin.
Vallahi ellemedim.
Bu sefer beni ellettirdin galiba, bilmem. Apo beni rahat bırak. Lütfen bak beni rahat bırak. <laughs> Canım sıkacağım, beni rahat bırak.
Vallahi ben yapmadım.
Beni rahat bırakacağım mı? Apo onu attın ama maşını işle. Atma onu.
Aa, şimdi anladım.
Aa. Of.
Ne kadar eğlenceli bir şeymiş lan bu.
Benim için hiç eğlenceli değil. Of.
Çatışma çıktı. Allah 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 Allah.
Tarafları değiştirdim. Şimdi bak bu taraf kazanmazsa benim adım Yusuf değil anasını. Apo ne yapıyorsun? Apo ne yapıyorsun?
Çok sıkıldım.
Beni rahat bırak.
Sen elini niye tutam tutuyorsun oğlum? Ölürsün ölürsün şimdi Allah var.
Üstümde zaten bir şey yok.
Setim var.
Hoppa.
Sen gene elini tutam tut.
Tutacağım mı? Çok canım sıkıldı, moralim bozuk. 20 iyiydi. Bak de şimdi bu taraf kazanıyor.
Elini tutam tut bak, ne olur ne olmaz.
Adaş benim geçtiğim taraf kaybediyor o.
Ento elini tutam tut, ne olur ne olmaz.
Apo tutacağım. Makineye uzlaştım uğraşıyorum.
Yoksa kötü şeyler olur.
Makineye uzlaştım uğraşıyorum. Sen sıçıldı ağzıma. 20 milyon zarardayım.
Tutamazsın onu tak tak eline tak, tutamazsın tak onu.
Tamam takacağım onu şimdi.
Tak.
Takacağım. Gene gitti. Apo kafamı karıştırıyorsun. Çok kafam karışıyor.
Tak elini tak.
Takacağım takacağım bir şey yapıyorum, anlamayın mı?
Ay pardon.
Team Fire şeyi kapa.
Açık kalmış. Şey üstünü kapayacağım.
Ayağım karıncalaştı.
Şey pardon. Çok eğleniyorum. Ne yapayım?
Ben şeylenmem. Ananı. Senin gibi gamble'ın da. No bro, sorry. Apa bozuldu gamble. Apa gamble bozuldu. Apa beni bir rahat bırak. Beni bir rahat bırak.
Ya bu elimdeki çok pahalı.
İşte bak lütfen ama beni bir rahat bırak. Beni bir rahat bırak. I have bro. I don't need the gambling map art. I have but I don't use it. Oh Hamza sen misin lan? Kanka bunun da bir doğru olanını tutturamadım. Canım sıkılıyor teminciden beri. Ayarlayamadım bir tam bunu. Hoş geldin kanka.
Al elinde tutan tut ne olur ne olmaz.
Abi sen elimdeki totemimi patlatma diye bana totem tutturuyorsun.
Tamam tut tut.
Yeter ama bırak adam gibi oynatayım Gamble'ı.
Tamam elini tutan tut. Ah.
Oh. Yapıyorum kanka ama bekle bir ayarlayayım ondan sonra. Hadi oyun oynayacaksın oyna. Sizden kaybettim kaybettim 20 milyon kaybettim teminci canım sıkkın. Şimdi hiçbir şey yapma şimdi gamble oynayacağım. Elleme bir yere. Okey? Apo'yu kesin. Oyna kanka. Oynamak istiyorsan ismim burada yani oynayabilirsin. Loot Drop'ta bu gidişle başlam.
Aa. Wow.
Ay şimdi yazayım.
Elini tutan tut bak, kötü şeyler olabilir. Kötü adamlar buraya basabilir.
Sen basacaksın.
Tut tut elini. Son bir kez vurup beni kaldıracağım hadi.
Abi dur azıcık, ben yayına mı bakacağım, neye bakacağım, videoya mı bakacağım, ne yapayım ben ma?
Tamam, bir kere daha tut.
Ama bekle bir şey yapma uğraşamam, kafamı karıştırıyorsun. Hı.
Ah. Seni koruyacağım, kötü adamlar gelir şimdi. Seni öldürürüm öldürürüm, seni koruyayım ben.
Ay kapama etrafı.
Seni korumam lazım.
Ben oyundayım. Kapı kapama, gamble gözükme.
Ölürsün.
Ölmeyeceğim.
Abi karnı senden sonra.
No bro, sorry. I will make lootdrop tomorrow.
Elini tutan tutuyor musun sen?
Tutmayayım.
Tut, gideceğim bak.
Al tuttum. Bunları da al, benim üstüme geliyor. Al bir de kazma.
Yanındakiler bir şey diyor mu bana?
Bir şey deme lan.
Kaç kişi var?
2 yayın kapandı ya. Birisi 1 milyon kaybettim. Al kazmayı. Öldün de rahat et.
Ben çıkacağım ya. Bir bok yapmıyoruz ya.
Bu ne yapalım?
Para...
200 milyonluk falan dersen o farmın yerini kazıncaya kadar zaten bıkacağım farm yapmaktan.
Yok yok. Saatlik 50 milyonluk yapalım hadi.
Tamam kaz bizim eski farmın yerini yap.
Ya. Üstüm ben ya. Çıkıyorum ben.
Ne küstün senin içinde bir beni öldür ya.
Sen gelmiyorsun.
Bu neye geleyim? Şu anda bak anlamı yok anlamı. Bir hafta sonra bak dünya genişleyecek. O zaman yapalım. Daha uzun dayanacak farm.
Hadi küçük bir tane yapalım. Benim param yok.
Benim de yok, ben anlaşmam. Senin şu anda benden daha fazla param var.
Yok. Senin kaç paran var?
71 milyon.
Benim 61 milyon var.
Meysim var ama.
Hadi 4 milyon daha olsun.
Bu bilmem çok fena giydi wow.
Sende demir ne var?
Çok moralim bozuk, kapatacağım şimdi, yarın açacağım yani.
Kardeşime diyor ki Enes Batur'a vs atıyorum lan. Gördün mü?
Şimdi birisi gelse burada onu anlatsa kaybetse çok mutlu olacağım.
Kaybederse bilgisayar kapatırım.
Ben kaybedersem bunu silmeyeceğim. Canım sıkılacak.
AFK'yım ben.
Tamam. Hello guys. If you wanna play gamble, you can pay me. Minimum is 1 million. I'm waiting for your payments to play the game. If you want. And buying a skeleton spawners. If you wanna sell. Abi ben yayın kapıyorum ya artık. Bir de çıkacağım. Oldu mu? Apo. Apo ses ver. Ses ver. Vermiyorum. Olsun, ben kapıyorum çıkıyorum ya.